Var. Özne konusunda çatımız artık etken. Hemen bir nesneyi yordayalım. Nesne konusunda nasıl bir cümle? Geçişli mi, geçişsiz mi, ettirgen mi, oldurgan mı? Eklere baktığım zaman ettirgen, oldurgana bakmaya gerek yok. Eklerim yok çünkü. Ya geçişli olacak ya geçişsiz. O zaman hemen onu kelimesini can simidimi koyacağım. Onu çıkmak olmuyor değil mi arkadaşlar? Öğrenciler az önce bahçeye çıktı. Onu çıkmak cevap veren bir kalıp yok. Yani o zaman ne olacak çatısı da nesnesine göre geçişsiz. Tamamdır. Bir de gizli özne yapalım. Buralardan çok uzaklara gitti. Gitti yüklem. Kim gitti? O. Bakın gizli özne. Gizli öznesi var. Yine işi yapan varlık bir şekilde gizli de olsa belli. Çatımız etken. Onu gitmek olmuyor değil mi arkadaşlar? Onu gitmek olmuyor. Kabul edemedik yani. O zaman da ne oluyor çatımız? Nesnesine göre geçişsiz. Etken bu şekilde. Evet. Kaldı. İkinci başlık. Ne o da? Edilgen çatı. Edilgen çatının eki L, N. Edilgen çatının eki L, N. Ne yapacağız arkadaşlar burada? <clears throat> Sözde özne. Sözde öznesi olan cümleler. Aslında yargı nesneymiş arkadaşlar. LN ekinden dolayı o nesne sözde özneye geçmiş, tamam mı? Örnek şu. İşi başkası yapacak, başkası etkilenecek. Kural da bu. Bebek yıkandı. Küçücük bebek kendi yıkanamaz değil mi mantıken? Evet. Yıkanan kim? Bebek. İşi başkası yaptı, anne, aile büyüğü ama bebek etkilendi. Bu formattaki cümleler arkadaşlar edilgen cümleymiş. Bebek yıkandı. Tamam mı? Sorular çözüldü. Bakın. Çözülen ne? Sorular. Sözde özne. Ama sorular kendi kendine çözülemez değil mi? Keşke öyle bir şey olsaydı. Ay ben bir gidip çözülüp geleyim. Çocuklara böyle bir zorluk çıkarmayayım gibi sorularımız yok maalesef. Soruları siz çözdünüz ama ne yaptı? Sorular etkilendi. O zaman yapacağınız işlem işi başkası yaptı, başkası etkilendi şeklinde olacak. Sözde özne. L ekinde zaten kullandı. Çatı ekleri arkadaşlar biliyorsunuz yapım ekiydi. Hemen buraya küçücük bir not.
Tüm edilgen ve dönüşlü çatılar nesne konusunda geçişsizdir. Tamam mı? Buna dikkat. Tüm edilgen ve dönüşlü çatılar nesne konusunda geçişsizdir. Bunları da bu anlamda değerlendirelim. Evet. Dönüşlü diyelim şimdi. Dönüşlü çatı. Yine ekimiz edilgen çatıyla aynı. L, N. İşi kişi yapar, varlık yani. Yaptığı işten yine kendi etkilenir. Onun üzerine döner yani yaptığı iş. Kişi işi yapar, yaptığı işten yine kendi etkilenir. Örneğimiz, annem yıkandı. Evet, yıkanma eylemini anne yapmış. Yaptığı iş annenin üzerine dönmüş. O zaman ne yapacağız? Özne konusunda dönüşlü, gerçek öznesi olduğu için etken, onu yıkanmak olmuyor. Nesne konusunda da az önceki notumuzu yapacağız. Geçişsiz. Tüm dönüşlü ve edilgen çatılar nesne konusunda bakılmak istenirse arkadaşlar ne olacak? Geçişsiz. Tamam mı? Onu yıkanmak olmuyor çünkü. Buna dikkat ediyorsunuz. Dün gece mahallesinden apar topar taşındı. Taşınma eylemini kim yaptı? O. Bakın burada bir gizli özne var. İşi yapan varlık gizli de olsa belli. LN ekini kullanmış arkadaşlar. Taşındı. Taşınma eylemini o yaptı. Yaptığı işten o etkilendi. Yaptığı iş onun üzerine döndü mü? Döndü. Çünkü N eki var. O zaman çatı dönüşlü. Gizli öznesi var. Etken diyebilirsin. Yanlışlık yok. Bütün edilgen ve dönüşlü çatılar nesne konusunda incelenirse geçişsiz.
Tamam mıdır arkadaşlar? Anladık herhalde. İşi sen yapacaksın, sen etkileneceksin. Kural bu. Ve fiilde LN eki olacak. Çatı eklerinin hepsi arkadaşlar, çatı eklerinin hepsi sözcükte, yapıda yapım ekidir. Unutmuyorsunuz. Ünlem, tamam mı? Unutmuyorsunuz. Dikkatli olacağız. İki tane cümle yazayım. Siz karar verin bakalım. Edilgen mi, dönüşlü mü? Evet, cümlelerim şunlar. Öğrenci sınıftan gürültü yaptığı için atıldı. Sesleri duyan öğrenci cama atıldı. İkisi de atıldı. Ne bunlar? Edilgen mi, dönüşlü mü? Ne yani? LN eklerinde kullanmış. Ya etken, ya edilgen, ya dönüşlü. Ya da ikisi de, bilmiyorum. Bir düşünün bakalım. Öğrenci sınıftan gürültü yaptığı için atıldı. Kim atıldı arkadaşlar? Herhalde düşündünüz. Öğrenci. Özne değil mi? İşi kim yaptı ama? Atma eylemini kim yaptı? Öğretmen yaptı. Çok ses çıkartmış. İşi öğretmen yaptı. Geldi başkası etkilendi. Al sana sözlü özne. O zaman buradaki cümle edilgenmiş arkadaşlar. Aşağı cümleye indim. Sesleri duyan öğrenci cama atıldı. Kim cama atılmış? Sesleri duyan öğrenci. İşi öğrenci yapmış değil mi? Öğrenci etkilenmiş. Al sana gerçek özne. Ve yaptığı iş kişinin üzerine dönmüş çünkü merakını gidermiş. O zaman çatımız ne oluyor? Dönüşlü. Lütfen bunlarda da dikkatli olun. Edilgen ve dönüşlüyü bu şekilde tekrardan birleştirmiş olduk. Evet. Son çatı ekimiz işteş çatı. İşteş çatı. Nedir arkadaşlar onlar? Ek olarak ş, ış, iş, uş, üş diye gidecek. Cümlede Karşılıklı birliktelik anlamı taşır. Cümlede karşılıklı birliktelik anlamı taşır. Mesela selamlaşmak. Bakın, tokalaşmak. Bakın, mektuplaşmak. Aynı şekilde kaçışmak. Bakın, uçuşmak. Gördünüz mü? Gülüşmek mesela. Aklıma gelenler bunlar. Siz de varsa örnekleriniz tabii ki türetebilirsiniz. Şimdi selamlaşmak dediğimde olay iki varlık arasında farklı yönlerde oluyorsa karşılıklı. Farklı yönlerden geldik. Tokalaşmak aynı şekilde farklı yönlerden geldik, karşılıklı. Mektuplaşmak farklı yerlerdeyiz, ayrı yerlerdeyiz. Yaptığımız davranış karşılıklı. Otobüs durağında bekliyoruz. Bir yağmur bastırdı arkadaşlar. Hepimiz aynı anda kaçıştık. Aynı anda aynı yerde aynı şeyi yapıyoruz değil mi? O zaman bu birlikteliktir. Birliktelik. Anlamsal bilgilerimiz bu şekilde. Uçuşmak. Yani yaprakların uçuşması, kuşların uçuşması değil mi? Bu da birliktelik. Fıkra anlatıldı. Hepimiz aynı şeye, aynı ortamda gülüyoruz. Davranışı beraber gerçekleştiriyoruz. O zaman bu da ne olacak? Birliktelik. Şöyle diyebilir, hani bu bazda soru gelecekse hangisinde işteş çatının anlamı farklıdır? Yani 4 tane karşılıklı verir, bir tane birliktelik verir, birlikteliği alır işaretlersin. Burada bir tane not hemen geçelim arkadaşlar. Notumuz da şöyle, işteş çatı eki almadan bazı yapılar işteşlik gösterebilir. Ona da dikkat edelim. Ona da örnek olarak savaşmak, barışmak ve güreşmek. Tamam mı? Dikkatli olun. Bunlar bakın kök halinde. Bu da işteş çatı eki almadan bazı yapılar işteşlik gösterebilir tarzında soruların cevap anahtarı olabilir. Ve can alıcı bir cümleyle çatı konusunu bitirmek istiyorum arkadaşlar. Burayı da iyi dinleyin. Şu soruyu unutmayın. Hangi cümlede çatı aranmaz? Evet, cevapları alayım.
Hangi cümlede çatı aranmaz? Hangi cümlede arkadaşlar? Evet, doğrusunuz. İsim cümlelerinde. Tamam mı? Lütfen buna dikkat edin. Hangi cümlede çatı aranmaz? İsim cümlelerinde çatıyı aramıyoruz hiçbir şekilde. Dikkatli olun. Mesela örnek şu olsun. En güzel şey yaşamaktır. Bakın, yaşamaktır yüklem. Eylemsi burayı isimleştirmiş. Artık burası fiil değil, isim soylu sözcük. Burası isim cümlesi. Tamam mı? Biz bu yargıda arkadaşlar çatı aramıyoruz. Lütfen dikkatli ol. En güzel şey yaşamaktır. İsim cümlesi, çatı aranmaz. Çatı aranmaz. Evet. Daha sonraki derslerimizde arkadaşlar görüşmek üzere. Lütfen anlattığım konularla ilgili yerlerden soru çözümlerini hızlandırın. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.